Teşekkür ederim.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, İzmit Genç İş İnsanları Derneği Başkanı Kerem Oğuz ve yönetim kurulu üyelerini makamında ağırlayarak genç girişimcilerle Kocaeli'nin ticari faaliyetlerini, endüstriyel üretim ve ihracat potansiyeli üzerine verimli bir toplantı gerçekleştirdi. Aynı zamanda Kandıra İş İnsanları Derneği Başkanı Erdoğan Günay ve bölgedeki girişimcilerle de bir araya gelen Başkan Büyükakın, kırsal kalkınma, organik tarım ve hayvancılık üzerine belediyenin yürüttüğü çalışmalara dikkat çekti. Bu görüşmede yapay zekanın girişimcilik dünyasına getirdiği yenilikler de ele alındı. Toplantı sırasında Başkan Büyükakın, gençlerin girişimcilik ve katma değer yaratan iş modelleri geliştirme konusundaki başarılarının Kocaeli'nin ticari geleceği için ne kadar önemli olduğunu vurguladı ve gençlerimizin endüstriyel üretim ve ihracat gibi konularda daha fazla yer almasını destekliyoruz dedi.
Bizim köyde 5-6 tane araba var, kalabalık biz.